Merhabalar Arzu Hocam. Kulağım çok sık tıkanıyor. Ne yapabilirim?
Kulak tıkanıklığı birçok farklı sebepten dolayı yaşanabilir ve oldukça rahatsız edici bir durumdur. En yaygın nedenlerden biri üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Grip, soğuk algınlığı gibi hastalıklar östaki borusunun tıkanmasına yol açabilir. Sinüzit ve alerjiler de burun tıkanıklığı ile birlikte kulakta doluluk hissi yaratabilir. Ayrıca basınç değişiklikleri de kulak tıkanıklığına neden olabilir. Uçak yolculukları veya asansör gibi basıncın hızlı değiştiği durumlarda kulaklarımıza basınç hissi oluşabilir. Bir diğer neden ise kulak kiri yani buşon birikimidir. Biriken kulak kiri ses dalgalarının kulağa düzgün iletilmesini engelleyebilir ve kulakta tıkanıklık hissi oluşturabilir. Kulak tıkanıklığını hafifletmek için burun spreyleri ve buhar inhalasyonu kullanılabilir. Sakız çiğnemek veya esnemek östaki borusunun açılmasına yardımcı olacaktır. Eğer kulakta biriken kir işitmenize engel oluyorsa kulak çubuğu kullanmak yerine bir uzmana danışarak temizletmek en güvenli yöntemdir. Herkese sağlıklı, güzel günler dilerim.